Merhaba sevgili Başak ve yükselen Başaklar. Dilerim Ocak ayını tüm güzellikleriyle geçirdiniz. 2 Şubat haftasında sizleri neler bekliyor hep birlikte bakalım. Gökyüzü biriken enerjinin somut sonuçlara dönüşmeye başladığı, sabrın en büyük sınav olacağı dönemi işaret ediyor. Yönetici gezegeniniz Merkür'ün Kova burcundaki ilerleyişi ve Güneş'in de aynı alanda parlaması, sizin 6. eviniz olan günlük rutinler, çalışma ortamı ve sağlık alanınızı doğrudan mercek altına alıyor. Sıradan iş güç haftası değil, sistemlerin çöktüğü ve yeni, daha teknolojik veya akılcı sistemlerin kurulması gereken güncelleme haftasıdır. İş hayatında dijital devrim ve kaos yönetimi hakim. Özellikle 2 ve 3 Şubat tarihlerinde, iş yerinizdeki işleyişte beklenmedik aksaklıklar yaşanabilir. Her zaman B planınız vardır ancak bu hafta evren sizden C planını bile hazır tutmanızı istiyor. Merkür Kova yerleşimi, geleneksel yöntemlerin artık işe yaramadığını size sert bir şekilde hatırlatacak. Kullandığınız yazılımın hata vermesi, yıllardır aynı şekilde tuttuğunuz kayıtların yetersiz kalması veya iş arkadaşınızın ani istifasıyla tüm yükün üzerinize binmesi söz konusu, size, çok çalışın demeyeceğim, aksine, daha akıllıca durun diyeceğim. Harcayacağınız her bir saatlik ekstra mesai, stratejiniz yanlışsa size sadece yorgunluk olarak dönecektir. Analiz yeteneğinizi, sorunu çözmek için değil, sorunun neden sürekli tekrar ettiğini anlamak için kullanın. Karşıt burcunuz Balık'ta el ele tutuşan Satürn ve Neptün, ikili ilişkilerinizde illüzyonun sonuna gelindiğini gösteriyor. 2026'nın bu evresinde, karşınızdaki kişileri oldukları gibi değil, olmalarını istediğiniz gibi görme eğiliminiz artık ciddi bir duvara çarpacak. Partnerinizin size verdiği sözleri tutmaması veya sizin ona yüklediğiniz kurtarıcı rolünün altında ezilmesi bu haftanın ana temalarından biri. Ortaklığınız varsa, finansal şeffaflığı sorgulamanın tam vakti. Güveniyorum ama kontrol de ediyorum motosu hayat kurtarıcı olacak. Çarşamba ve perşembe günleri, sunulan teklifin parıltısına kapılmadan önce, o teklifin altındaki boşlukları bulmak için büyütecinizi elinize alın. Maddi konularda Venüs'ün konumu, sosyal çevreniz veya dahil olduğunuz gruplar aracılığıyla bazı harcamalar yapabileceğinizi gösteriyor. Görünmez harcamalar dediğimiz, abonelikler, unutulmuş faturalar veya dijital ödemeler cüzdanınızda ufak delikler açabilir. Banka dökümlerinizi bu hafta titizlikle incelemek, hiç kullanmadığınız bir hizmete hala para ödediğinizi fark etmenizi sağlayabilir. Yatırım konusunda ise, spekülatif araçlardan ziyade, ayakları yere basan ve size somut bir veri sunan alanlara yönelmek için Venüs'ün daha stabil bir konuma geçmesini beklemek mantıklı olacaktır. Sağlık konusunda Başak Burcu her zaman tetiktedir ancak bu hafta hastalıkları, mikroplarda değil, stres yönetiminizde aramalısınız. Kova burcundaki yoğunluk, sinir sisteminizin aşırı yüklenmesine neden olacak. Mide yanmaları, bağırsak hassasiyetleri veya açıklanamayan deri döküntüleri yaşıyorsanız, bedeniniz size, zihnini çok fazla detayla yordun, artık dur diyordur. Bitkisel kürler veya ilaçlardan ziyade, zihinsel boşaltım yapmanızı gerektiriyor. Uykunuzun kalitesini artırmak için yatak odanızdaki elektronik cihazları dışarıda bırakmayı denemelisiniz. Evi temizlerken, yeterince iyi kavramını kabullenin. Kusursuzluk peşinde koşmak, zamanınızı çalmak isteyen bir hırsızdan farksızdır. Sosyal medyada gördüğünüz hayatlarla kendi hayatınızı kıyaslama hatasına düşmeyin. Satürn-Neptün etkisi başkalarının hayatlarını olduğundan çok daha kolay ve büyülü gösterebilir, illüzyondur.
İmza atmanız gerekiyorsa, özellikle cuma gününü tercih etmeyin. Merkür'ün aldığı sert açılar, sözleşmedeki bir kelime oyununun ileride başınızı ağrıtabileceğine işaret ediyor. Hafta sonuna doğru ayın konumu sizi biraz daha içe dönük ve analizci bir ruh haline sokacak. Pazar günü, önünüzdeki ayın planını yapmak yerine, geçtiğimiz ayda neleri boşuna dert ettiğinizi listeleyin. Göreceksiniz ki, uykularınızı kaçıran detayların %90'ı aslında gerçekleşmedi bile. 2026 Şubat başı, sizin için bir zihinsel sadeleşme miladı olsun. Kendi sınırlarınızı koruduğunuzda, dünyanın sizden talep ettiği her şeyi yapmak zorunda olmadığınızı fark edeceksiniz. Siz başkalarının hayatındaki pürüzleri gideren bir zımpara değilsiniz. Siz kendi hayatınızın mimarısınız. Bu hafta özellikle iş ortamınızda revize etmeniz gereken süreç veya kurtulmak istediğiniz bir alışkanlık varsa stratejik olmanız faydalı olur. İyi haftalar. Beğendiyseniz abone olmayı ve yorumlarda kendi burcunuzu yazmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere, sevgiler.